Arkadaşlar merhaba. Bugün patlıcan kebabı yapacağım. Malzeme listem: dokuz adet irili ufaklı patlıcan, bir büyük boy soğan, iki adet de sivri biber, bir tutam da maydanozum var. Burada da yarım kilo kıyma, bir kaşık salça ve yarım yemek kaşığı tuzum var. Burada da yarım fincan yağım ve yarım fincan, yarım bardağı biraz geçkin suyum var. Şimdi bunları yapacağım. Hepsini doğrayacağım. Evet arkadaşlar, soğanımı doğradım. Maydanozumu doğradım ve yarım kaşık tuzumu atıyorum. Kıymamı da ekledim. Yoğuruyorum köftemi önce. Şimdi hazırladım iç harcımı. Şimdi patlıcanlarımı böyle yuvarlak yuvarlak gelişigüzel kesiyorum. Fazla kalın olmasa daha iyi olur tabi. Bu şekilde patlıcanların aralarına biraz kıyma, bu şekilde tepsiye diziyorum. Böyle biraz kıyma, bir patlıcan. Biraz kıyma, bir patlıcan. Bu şekilde bütün tepsiyi yuvarlak olacak şekilde yapana kadar diziyorum. Dolduracağım böyle. Arkadaşlar dizdim. Benim malzemelerim hepsi bu kadar çıktı. Tepsimin bir parçası boş. iki adet sivri biberimin çekirdeklerini çıkardım. Üzerine diziyorum böyle. Daha sonra salçamı eziyorum. Salçam domates salçası. Biber de kullanabilirsiniz ama biz çoğunlukla domatesi daha çok seviyoruz. Üzerine gezdiriyorum böyle. Gelişi güzel döküyorum.
Sonra da ayçiçek yağımı gezdiriyorum. Ve fırına süreceğim. En az bir buçuk saat pişiyor benim fırınımda. Bilmiyorum sizinkilerde nasıl. İyice kızarana kadar pişiriyorum. Yemeğim pişti arkadaşlar. Bir buçuk saatte falan pişti. Yanına lavaş ekmeğiyle birlikte afiyetle servis edeceğim şimdi.